Tam orada. Tamam. Seni çok seviyorum.
Hey çocuk! Bekle! Bekle! Bekle!
Pembe,
Pamuk şeker. Böyle bir varmış bir yokmuş gibi.
yeşil,
Naneli şeker.
kırmızı,
Güneş.
mavi,
Deniz kabuğu.
sarı,
Şemsiye.
şemsiye.
Hı hı. Küçükken sarı şemsiyem vardı. Babam almıştı, böyle küçücük bir şey. Babama göre şemsiyenin sihirli güçleri vardı. Eğer hayata karşı çok güçlü durabilirsem, şemsiye beni gökyüzüne çıkaracaktı. Ama anneme göre benim böyle safsatalarda büyütülmemem gerekiyordu. Yani anneme göre hayaller yoktu. Sadece gerçekler vardı. Hayat babam için bir oyunsa, annem için bir savaştı adeta.
Ben de çocukken hep ağaç üstündeydim. Hava biraz esse, yapraklar ufak dalgalar gibi hışırdardı. Issız bir adada denizi dinlemek gibi. Zaten rüzgar estiğinde ağaçlar deniz gibidir. O yüzden burayı severim. Bana unuttuklarımı hatırlatır. Ağaca çıkmak mesela. Çocukken ağaçtan düşmüştüm. Ağaç yüzünden annemle babam öyle bir tartışmışlardı ki neredeyse boşanıyorlardı.
Bir şey oldu mu peki?
Bir daha ağaca çıkmadım. Onlar da boşanmadılar.
Hadi kalk. Çıkalım mı?
Çıkalım.
Sizin fabrika sarı şemsiye üretiyor mu?
Evet. Ama Türkiye'de sadece siyah şemsiyeler satıyoruz.
Hava biraz bozmaya mı başladı?
Fikrini bir anda ne değiştirdi?
Artık profesyonel olarak oynamanın zamanı geldi diye düşündüm.
Tamam. Maddi anlamda çok bir şey bekleme. Tabii eğer takım iyi giderse o zaman belki bir şeyler kazanmaya başlayabilirsin.
Ne diyor? Ne diyor? Ya ne diyor?
Şimdi ada seni yere göğe sığdıramıyor olabilir ama benim için daha kendini kanıtlamadın. Sözleşmeni daha sonra konuşuruz eğer tabii kabul ediyorsan.
Kabul.
İki gün sonra eleme maçları olacak. Hazır olabilecek misin?
Olur.
Mayday, mayday! Hasar aldım, kontrolü kaybediyorum. Mayday, mayday! Sistemler devre dışı. Kontrolü kaybettim. Atlıyorum.
Hadi beyler hadi hadi. Toplayabildiğiniz kadar mühimmat toplayın. Selim, Can hızlı.
Emredersiniz komutanım.
Komutanım kaçanlar var. Bırakın kaçsınlar bırakın. Beyler bütün plan değişti. Pilotumuzu almaya gidiyoruz.
Komutanım bundan sonrası düşman hattı.
Düşman hattının orada pilotumuz var Nazım, onu alacağız. Can. Can üste bildir, lazerciyi buradan alsınlar.
Bu bölgede havadan arama kurtarma desteği veremeyiz.
Yer birlikleriyle derhal temasa geçelim.